Herkese uzun bir süreden sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes ve bugün size bahsetmek istediğim konu reklamlarınızı nasıl ölçeklersiniz? Yani bin lira reklam parası harcayıp on bin lira alıyorsanız iki bin lira reklam parası harcayıp yirmi bin lira almayı nasıl hedeflersiniz? Aslında herkesin scale etmek, ölçeklemek diye ağzında tabir ettiği kelimenin gelin gerçeği neymiş, nasıl yapılıyormuş bir göz atalım. Videoya geçmeden önce bana sıkça ve sürekli sorulan bir soruya cevap vermek istiyorum. Doğru kreatifi nereden bulabilirsiniz veya doğru kreatife nereden ulaşabilirsiniz? Bunun için saatlerce Instagram'da ya da Reels'te ya da TikTok'ta zaman harcamanıza gerek yok. Bunun için Viral Ecom Adz size çok büyük bir kolaylık sağlıyor arkadaşlar. İster U G C tarzı içerikler, ister animasyon tarzı içerikler, ister TikTok, Facebook Starter Pack'ler gibi pack'leri satın alıp ürününüzü onlara ulaştırıp en doğru içerikleri alıp en doğru verimli şekilde reklamlarınızı aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, şu anlık her şey kreatiften ibaret ve bu kısmı en iyi bilenlere bırakırsanız eğer alacağınız dönüşler de en iyi olacaktır. Buraya nereden ulaşabilirsiniz peki? Hem sol üstte çıkan linkten hem de açıklama adresindeki linkten oraya ulaşıp referans kodumla sipariş oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Kafanızın karışmaması için sıfırdan bir reklam paneli açtım. Zaten bu panele biraz da olsa aşinasınızdır. Eğer ölçekleme kısmına geldiyseniz ve bunun hakkında aklınızda sorular varsa, soru işaretleri varsa muhtemelen bu konulara biraz hakimsinizdir. Ama bu panele çok da hakimiyetiniz yoksa diğer videoları izlemenizi ya da farklı e, kaynaklardan ya da kurcalayaraktan bu paneli biraz da olsun öğrenmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Onun dışında e, buraya taslakta olan bir reklam oluşturdum, bir kampanya oluşturdum ve bunun üzerinden örneklerle gideceğim. Bunda bir winner hedef kitlemiz olduğunu düşünelim ve bu, bu winner hedef kitlemizin Trendyol olduğunu düşünelim. Biz Trendyol kategorisi altında da ışık satıyor olalım. Işık satıyoruz. on sekiz kırk sekiz yaş. Trendyol hedef kitlesi üç yüz lira harcadık ve üç bin lira bir geri dönüşü oldu diye iyi bir senaryo hayal edelim. Ama e, sürekli her gün üç bin lira, üç bin lira, üç bin lira kazanmaktan artık gına geldi size. Parayı bol buldunuz ve diyorsunuz ki hadi bunu beş bin yapalım. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Şimdi buradaki üç yüz lirayı, yani kampanyaya verdiğiniz ya da reklam setine verdiğiniz bütçeyi birden yükseltirseniz muhtemelen o reklam seti bozacaktır. Çünkü Facebook'ta şöyle bir kural geçerli değil. Eğer bir ile on gidiyorsa iki ile de on gider diye bir kural yok. Burada illaki bozmalar, illaki geri çekilmeler olacaktır. Bu çok normal. Ama siz halihazırda çok iyi giden kampanyanızın bütçesiyle çok riskli bir arttırış ya da çok riskli bir düşürüş yaparsanız bu iyi gitme eğilimini bozabilirsiniz. Bu yüzden dikkat edilmesi gerekiyor. Yani benim önerim günde yüzde beş, yüzde on, yüzde on beş arttırın. Çok bozmayacaktır. Ama onun dışında çok riskli hareketler, çok riskli fırlatışlar, reklam bütçesi yükseltişleri iyi giden kampanyanızda yapmayın. Onun yerine bunu ne yapabilirsiniz? Duplicate edebilirsiniz. Yani nedir? Çoğalt diyebilirsiniz. Değiştirmeniz gereken hiçbir şey yok arkadaşlar. Çoğalt kısmında bunun iyi giden reklam seti olduğunu düşün, düşünerekten konuşuyorum. Bunu çoğalt diyoruz ve sadece ne yapıyoruz? Burada yeni bütçeyle iyi gidecek mi gitmeyecek mi diye burada sadece bir ufak bütçe optimizasyonu değiştiriyoruz. Burada üç yüzlü, bunu da beş yüz yapıyorum. Yani üç yüz lirada bize çok iyi sonuç veren, e, on R O A S getiren bir reklam setini buraya kopyaladım ve hiçbir şey değiştirmeyip sadece bütçeyle oynadım ve bunun da bütçesini arttırdım. Şimdi iki ihtimal var. Ya iyi gidebilir ya kötü gidebilir. Kötü gitmesi, e, kötü bir ihtimal değil. Kötü giden duplicate reklamlar, çoğaltılan reklamlar genelde bir, bir buçuk gün sonra düzelebiliyor. En azından benim gözlemlerim bu. Çoğu kişi bana katılmayabilir ama ben açtığım reklam setlerine bir günde olsa, bir buçuk günde olsa bir süre tanımaktan bir problem duymuyorum. Çünkü gerçekten rezalet gidip beş yüz liraya bir sipariş getiren reklam setinin ertesi günü altmış liraya on sipariş, yirmi sipariş getirdiğine çok fazla şahitlik ettim. Bunu yapmamızdaki amacı anladığınızı düşünüyorum. Buradaki bütçeyle oynarsak bu reklam seti kötü gidebilir ve sizin kazandığınız para ister istemez geriye çekilir. Ama aynı şeyleri farklı bir kampanyada yaparsak bu kötü gitse de kapatırız. Bu iyi gitmeye devam eder aynı bütçede. Şimdi peki burada iyi sonuçlarda ne yapılması gerekiyor ve kötü sonuçlarda ne yapılması gerekiyor? Biraz da bunlar hakkında konuşalım. Dediğim gibi eğer kötü bir sonuç alıyorsanız, yani, e, istenilen sipariş değerinin biraz altında kalıyorsa burada yeni açtığınız duplicate reklam, bunu kapatabilirsiniz. Çok da duygusal bakmaya gerek yok. Demek ki bu üç yüz lira bandında iyi giden bir, e, bütçeymiş. Ya da bunu dört yüze düşürebilirsiniz. Kademeli olarak bunu iki yüz elli liraya kadar düşürebilirsiniz. Dediğim gibi, e, deneyin. Asla, e, zaman vermekten, denemekten çekinmeyin. beş yüzde bir gün iyi gitmezse üç yüz ellide diğer gün sizi alttakini bile geçebilir yani R O A S olarak. Ama iyi ihtimal ve orta ihtimale gelirsek beş yüze R O A S beş olur. Bu, bu bizim orta ihtimalimiz. Yani ne olmuş olur? Altta on getiren R O A S'la, e, bütçeyi arttırdığımızda yukarıda bir R O A S bozulması, yani alışveriş maliyeti, e, dönüşüm oranı bozulması olur. Az önce random attım, <laughs> kusura bakmayın. Bunun bozulması olur ama bunun yarı yarıya düşmesi gibi bir sonuç bizim çok da beklenmediğimiz, ah vah diyeceğimiz bir sonuç değil. Dediğim gibi sonuca, e, sürece göre tekrardan toparlayabilir. İyi giden sonuçta genelde altı, yedi ve sekiz olarak kabul edilir. Çünkü, e, bu on R O A S'ta gidince, e, yeni bir reklam seti açıp onun da bütçesini iki katı, üç katı, beş katı yapınca böyle bir, e, ona on diye bir şey daha çok denk gelmediğimiz şeyler. Yani bu on gidiyorsa bunun bütçesini yeni bir, e, sette arttırınca bu da on gidecek diye bir olay yok. Bu sizi başa baş oranından bir tık üstte bile tutuyorsa bu devam edilebilir demek oluyor. Şimdi gelin insanların yaptığı duplicate etme yöntemlerine bahsedelim. Şimdi burada Trendyol vardı, burada da Trendyol vardı değil mi? Ne yapıyorlar peki gerçekten duplicate etmek isteyince ya da biz ne yapıyoruz duplicate etmek isteyince? Burada iki yüz elli T L bütçe diyelim. Burada beş yüz T L bütçe diyelim. Bir tane de yedi yüz T L'lik bütçe diyelim. Yani aynı şöyle oluyor tam olarak. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Manuel satış kampanyası diyorsunuz ve Trendyol diyorsunuz. Trendyol. Trendyol diyorsunuz. Trendyol copy üç adset. Adset. Buraya da bir tane tarih girelim karıştırmayalım diye iki bin yirmi dört. Ee, buradan C B O denemeyeceğinizi varsayıyorum. Ona az sonra geleceğim. Buradan yapmanız gereken hiçbir şey yok. Buradan bu Trendyol olsun.
Geliyorum. Allah Allah, niye kasıyorsun bu kadar? Evet. Neden kastığını henüz anlam veremedim ama peki. Evet. Buradan gelip Trendyol'u giriyoruz arkadaşlar. Evet, buradan da bütçeyi iki yüz elli T L yapıyoruz. Bütçeyi iki yüz elli T L yapıyoruz. İşte kreatiflerinizi buradan giriyorsunuz. Yani zaten dediğim gibi şu an, e, scale etme kısmından bahsettiğim için, e, bu buralarla ba-, oynamayacağım ya da iş üstüne düşmeyeceğim. Çünkü gerçekten bir reklam açmıyorum. Haberiniz olsun. Trendyol iki yüz elli, bütçeyi karıştırmamak babına buradan yapıyorum. Buradan çoğalt diyorum. Buradan, e, kopya sayısını iki diyorum. Buradan bu çoğaltılıyor. Evet. iki yüz elli oldu. Geliyorum bunu beş yüz diyorum. beş yüz diyorum. Buradan aynı şekilde bütçeyi değiştiriyorum. Buradan bütçeyi değiştiriyorum. Buna geliyorum. yedi yüz elli diyorum. Buradan bütçeyi yedi yüz elli lira yapıyorum ve buradan da yayınlıyorum. Yani bir kampanyanın altında kademeli olarak, e, yüzdelik olarak çıkan bir reklam seti bütününü oluşturmuş oluyorum aslında. Bu genelde, e, agresif ilerlemek istediğinizde işte surf scaling <laughs> diye tabir edilen, e, duyduğunuz, e, o scale ettim öyle oldu falan fıstık, işte sizin biraz da, e, meraklanmanızı sağlayan bu tabirlerin aslında altında sadece E B O kısmında bu yatıyor. Yani genel olarak ben yapılanlardan bahsediyorum. Aynı şekilde bunun C B O versiyonu var. C B O versiyonunda ne yapabilirsiniz peki? Yine aynı şekilde Trendyol iyi gittiğini varsayalım ve Trendyol'u tekrardan denemek istediğinizi varsayalım. Ya da Trendyol iyi gitmesin. Bu sefer, e, altı tane ad setimiz olsun. altı tane ad set ne olsun? Trendyol olsun, e, Vakko olsun, e, sağlıklı yaşam olsun, hayat tarzı olsun, tamam mı? Bunlara geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan oluştur, satışlar kısmı devam diyorsunuz. Manuel satış kampanyası diyorsunuz. Ee, bekliyorum. Evet. Ee, C B O Scale Best Asset diyorum. Buraya da bir sıfır üç iki bin yirmi dört diyorum. Buradan da geliyorum arkadaşlar. Buna çok yüklü bir bütçe veriyorum. bin T L diyorum, atıyorum. Buraya da o iyi giden reklam setlerimize teker teker giriyoruz. İşte dört tane varsa dört tane, beş tane varsa beş tane ve bu C B O neye yarıyor aslında? Bu C B O içerisinde, e, hali hazırda reklam veren, gösterim yapan reklam setlerine bu bütçeyi dağıtıyor ve en iyi gidene, en verimli gidene sürekli bir bütçe akışında bulunuyor. Bu da aslında reklamlarınızı scale etmek, yani aslında kısa mantıklı günlük bütçe arttırma yöntemlerinden birisi. Çünkü, e, Yüksek bütçede biraz bozabiliyor gerçekten reklamlar. Ama bunun da en iyi sonuçlarını e, böyle alabilirsiniz. Yani en azından gerçekten başa baş çıkaracak sonuçlardır. E, markanızda e, veri varsa ki zaten scale ediyorsanız markanızda bir veri vardır. Bu sizi çok üzmeyecektir. Dediğim gibi onsa en yani en fazla üçe düşer, onsa en fazla yediye çıkar scale ettiğinizde. Aslına bakarsanız insanların sürekli e-ticaret başlığı altında e, scale etmek tabiri bu kadar basitti arkadaşlar. Bunun tabi tonla farklı farklı e, şeyleri var. Yöntemleri var. İşte yatay scaling dediğimiz, az önce çoğalt dedim ya, her, e, bir tane Trendyol iyi gidiyordu örneğinden çoğalttık ve sadece yeni bir kampanyada bütçesini yükselttik. Bu yatay scaling. Dik scaling de şöyle oluyor arkadaşlar. bin lira gidiyor. E, bin lira e, bir reklam bütçemiz var. Ben bunu scale etmek istiyorum. Yani dik scaling tabiriyle scale etmek istiyorum. Buraya iki yazıyorum. iki bin lirayla yayınlıyorum tekrardan. Bu da e, agresif olarak biraz e, reklam bütçesini yükseltmek oluyor. Bunu çok fazla işte sosyal medyada içerik üreten insan savunuyor. Çok fazla e, yatay scaling'de e, içerik üreten, sosyal medyada içerik üreten insanlar savunuyor. Ama bu tabii ki de sizin deneyip yanılacağınız şeyler. Sonuçta ben dik scaling'de bunu iki bin lira yapınca çok iyi sonuç alsam burada öveceğim şey o olurdu. Yatayda çok iyi sonuç al-, şey alsam öveceğim şey o olurdu. Bu stratejileri ve bu scale yöntemlerini kullanarak ama genel olarak günlük bütçenizi çok çok e, yükseltebilirsiniz. Bu da ister istemez markanızın harcanan tutarını yukarı çeker. Bu da ister istemez minimum sonuç da alsanız e, günün sonunda size getirisini yukarı çeker. İşte burada şu an kabataslak bahsediyorum bu arada. Sadece mantığı anlamanız açısından. Çünkü genelde insanlar bu tabirlere çok alışkın değil. Bunu fark ettim. Ya da gerçekten en basit mantığına e, hakim değil. Ben de size en basit şekilde bunlardan biraz bahsetmek istedim. Umarım anlamışsınızdır. E, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Unutmayın, ticaret, pazarlama, atomu parçalamak değil arkadaşlar. Burada kimse atomu parçalamıyor. Burada kimse matematik testi de çözmüyor. Sadece birkaç, birkaç funnel, birkaç cost cap stratejisi bilmeniz, e, belli başlı stratejilere hakim olmanız, iyi kreatif yorumlamanız ve buradaki sonuçları iyi yorumlamanızla birlikte çok iyi sonuçlar alacaksınız. Başarısız marka diye bir şey yok. Bir yerlerde yanlış yapıyorsunuzdur. Hepinize hayırlı günler.